Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve falımızda neler var? Sizler adına niyetlendim. Bakalım bugün neler çıkacak falımızda? Hafif tutmuş bir fal edasıyla açıldı. Şöyle bir bakalım. Böyle güzel güzel olaylar, kararsızlıklarla ilgili parasal konularında olduğu bir fal. Güzel bir fal. Yani en azından şeyler, görseller bayağı akıcı görünüyor. Şimdi e, aile diyelim önce. Geçmişle alakalı inat eden birisi var bir kere ailenizde. Siz sanki bu kişinin düşüncelerini ve duygularını sırtınızın üstüne almışsınız. Hala daha geçmişten bazı kişilerle tartıştığınız, inatlaştığınız görünüyor. Bunu evlilik olarak değerlendirecek olursak, eşinizin ailesi ya da sizin ailenizde anlaşamadığınız bazı mevzularla eşinizin yüklerini de üzerinize alarak aslında mücadele ettiğiniz görselleri var. Ama bu durumdan da çok memnun değilsiniz. Çünkü sırtınıza almış olmanız aslında yüklerini üzerinize aldığınız ve bu yükleri de taşımakta zorlandığınızı gösteriyor. Çok güzel niyetler var aslında tabii ki, yani sevdiğin, değer verdiğin, önemsediğin ya da hayat paylaştığın insana destek vermeye çalışıyorsunuz ama tepenize binmiş görsellerinde çıkıyor. Bu da bu bir yük olarak görünüyor. Bir niyetiniz var. İlişkinizle alakalı yakın zamanda devreye sokmak istediğiniz bir şeyler yapmak istiyorsunuz ilişkinizde ama burada yapmak istediğiniz şey hadi her şey düzelsin, çok güzel gidelim değil. Verdim, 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 karşılığını alamadım. Ve bundan dolayı da artık biraz aramıza mesafe mi koysak, uzaklaşsak mı, bir şeyleri konuşsak mı der gibi elinize bir bıçak almış bir bağı koparmaya çalışırken çıkıyorsunuz. Burada çevrenizde insanlar var. <clears throat> Çok özür dilerim. Bir Y harfi görüyorum. Ee, bir de Samsun'un S'si gördüğüm rakam şey e, harfler diyebilirim. Rakamsal olarak bir şey yok. Burada esas konu aslında Y çok net iki tarafta da çıkmış. Belki isminizde ya da isminde e, bu harf bulunan bir kişiyi aslında ya da bir konuyu anlatan bir mevzu olarak görünüyor. Şimdi burada bağ kesme görselleri var. Yani artık yürümez, gitmez dediğiniz, elinize böyle bıçağı aldınız, artık bunu koparalım dediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz aslında. Ve bu süreçte de düşünürken hani yılbaşına kadar sanki bunları bir halledeyim. Temmuz'dan beri de sanki düşünüyorsunuz bu arada. Halledeyim, bu işi çözeyim der gibi çıkıyorsunuz. Şimdi önümüzdeki süreç, yani aslında Ekim ayında E, oturduğunuz yerden kalkmakta zorlandığınızı görüyorum. Karşınıza birisi geçmiş, sanki eliyle böyle o kadar çok şey anlatmaya çalışıyor ki size. Siz sanki durmuş o kişiyi oturduğunuz yerden oturduğun, o konuşamadım.
Oturduğunuz yerde dinlemeye çalışıyorsunuz. Diz çökmüş görsellerde. Yani şöyle hani dizlerinizi böyle bükük bir şekilde oturursunuz, bir yere sırtınızı dayarsınız ya, aynen o şekilde görünüyorsunuz. E, eliniz yok, eller yok. Sadece e, dinliyor, karşınızdakini anlamaya çalışıyor. Görsellerde çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi zannedersem eşiniz arkadaşlar. Burada karşınıza geçmiş, elinizde, elinde bir asa var. Sanki size bir başlangıç, bir şeyleri toparlayalım, düzeltelim. Zor zamanları geçtik de sanki hadi gel birlikte olalım. Hani özür dileme de olarak değerlendirebilirsiniz. Sizin direttiğiniz bir konuyu kabul etmesi olarak değerlendirebilirsiniz. Bir toparlanma görseli var aslında. Yani bitirmeye çalıştığınız ilişkide bir geri vites, bu geri vitesle birlikte direttiğiniz konularda da karşınıza gelmiş birisi sanki size elini uzatıyor görselleri var. Şimdi bu elini uzatan kişinin aslında elini, e, elleriniz görünmediği için çok da tutma tarafında değilsiniz. Fakat ayaklarınız aynı noktada birleşiyor. Aslında yol aynı yol, o başlangıca gireceksiniz. Aşkla girersiniz, mecburiyetten girersiniz, hadi bir şans vereyim diye girersiniz ama gireceğiniz bir yol olarak görünüyor. Burada zaten Ekim'in sonuna doğru yan yana aynı duygu ve düşüncelerde sanki ağız ağza vermiş, hanenizde bulunan bir para meselesini de halletmeye çalışır pozisyonda görünüyorsunuz. Burada aslında birçok şeyin düzeleceği görselleri var arkadaşlar. Yani bir parasal mevzu zaten bir değil iki mevzu. Sanki bir paranın içinden bir para çıkıyormuş gibi bir görsel var ki bu büyük olan borç olabilir. E, onun üzerinde de bir adağınız var. İki elden bir musluğu açıyorsunuz sanki. Bir borcu tüketmek, bir borcu bitirmek için mücadele edeceğiniz Ekim-Kasım ayları da görünüyor. Şimdi buraya kadar aslında baktığım zaman çok da böyle memnuniyetsiz olduğunuz bir ilişkinin sonrasında karşı tarafın adımlarıyla düzeleceği görseli var. E, Ekim ayı sonu Kasım'a geldik. Kasım'da da parasal mücadeleler, çift yönlü dört rakamı çıkmış mesela. Gene çok niyet ettiğiniz, bitireyim dediğiniz bir borçla da uğraşacağınız, biraz ayaklarınıza dolanabilir, yani süresi uzayabilir diyeceğim bir mevzu olarak görünüyor. Sonrasına baktığım zaman aslında Aralık-Ocak aylarıyla alakalı siz gene biraz önde, eşinizin ya da sevgilinizin üstünde bir kara bulut, hani olumsuz giden bir süreç arkanızdan yol almaya çalışıyor. Fakat bu sefer arkanızda bakmak istemez gibisiniz. Gene araya bir mesafe koydunuz. O kişi sizi o kişinin sizi yakalamaya çalıştı ama sizin artık eh yeter gibi böyle bir el işaretiyle arkada bırakmaya çalıştığınız görünüyor. Fakat arkadaşlar burada da ailenizden insanlar önünüze geçmiş sanki. Elinizi kolunuzu bağlıyorlar. Bir şekilde <coughs> çok özür diliyorum. Bir şekilde adım atmanızı, işte ne bileyim mücadele ettiğiniz konularda artık tamam yok olmuyor deseniz de ya dur biraz daha takıl, biraz daha bak, biraz daha bir şeyler yapmaya çalış, iletişim düzelir, o düzelir, bu düzelir gibi böyle kafanızı karıştırıcı ama bulunduğunuz yerden ne kadar direnirseniz direnin çıkamayacağınız görselleri var. Yani sözün özü aslında şurada üç dört ayda bir şeyleri düzelttim, yeniden bir e, yok ya olmaz diyerek bir isyan bayrağı çektiğiniz süreçler görünüyor. Elde ne var derseniz elde çok bir şey yok. Kafanızda sadece niyetlerinizin olmamasından dolayı ikilemler gör- görünüyor. Ama dediğim gibi ayaklarınız bulunduğunuz yerden ayrılmıyor arkadaşlar. Bugünkü falımızda aslında eğer bir ayrılık düşünüyorsanız bunun çok mümkün olmadığı görünüyor. Bir düzelme düşünüyorsanız burada da aslında biraz bazı şeylerin düzeleceği, toparlanacağı fakat sonrasında yeniden yetersizlikten dolayı sanki eş ya da sevgilinizin gerinizde kalacağı görselleri var. Ve burada da aslında çevresel bir baskı da alıyorsunuz sanki. Hani çevre de bu konuda size ya tamam çok haklısın değil de ya dur biraz daha sabret der gibi <clears throat> önünüzü kapatır pozisyonda yeni başlangıç yapmanıza engel olur pozisyonda aslında görünüyorlar. E, gördüklerim tabii ki buraya kadar bu kadardı. İş konularıyla alakalı ya da e, bu para mevzularıyla alakalı bugünkü falımızda neler var derseniz üç kafa bir araya gelmiş bir konuyu konuşmaya çalışıyorlar. Şimdi burada bir yeni iş başlangıcı düşünebilirsiniz. E, ama buradaki konuşulan konu ne kadar temiz olsa da kafalar temiz değil. Kafalardaki kaygı düşünceleri, kaygısal düşünceler çok temiz değil. Eğer bugün üç ya da dört kişi ortaklaşa bir şeyler yapmayı planlıyorsanız yapamazsınız arkadaşlar. Bu üç dört diyorum. Hem dört yazısı var hem üç kişi görüyorum. Eğer üç kişiyseniz üç kişi de aslında ne kadar ortadaki niyet temiz ya da iyi olursa olsun herkesin kaygılandığı noktalar var. Herkes kafasında bu konuları büyütüyor ama ileriye adım atmak ya da bunları değiştirmek, dönüştürmek için kimse bir şey yapmıyor. Olduğu yerde sayıyor görselleri var arkadaşlar. Bunun haricinde bir, bir buçuk aylık süreç içerisinde işinizde bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek istiyorsanız, hatta burada çantayı kolunuza takmış istifa düşüncesinde olanlarınız da olabilir. Aslında çevreniz tamamen kapalı. E, bu konularla mücadele etseniz de bulunduğunuz alandan ayrılma ihtimalinizin olmadığı görünüyor. Yeni bir iş teklifi gelecek, şu olacak, bu olacak gibi düşünmeyin. Bugün konuştuğunuz insanlarla gayet sakin konuşuyorsunuz. Fakat yarın öbür gün bu insanlar başınıza toplanmış. Sizi bu düşünceden vazgeçirmek için uğraşırlar. Önünüzü kapatırlar. E biraz kalp kırıklığı da olabilir ama bulunduğunuz alandan çıkmamanız için elinizden, ellerinden geleni yaparlar. Diyelim ki parasal bir mevzu. Burada üç kişi oturur konuşursunuz ama bu üç kişi ikisi, yani siz bir, bir kişi olun, karşınızda iki kişi var. Bunların ikisi de elini cebine sokmuyor. Onlar elini cebine sokmadığı için siz de elinizi cebinize sokmazsınız. Bir para ödemesi varsa da aslında destek alarak ödenebilecek bir paranın olmadığı görselleri var da diyebilirim. Ama bu durum tabii ki e, o uzuyor gidiyor gibi düşünmemek gerekiyor. Buradaki görsellere göre de zaten aslında Eylül bitiyor.
Ekim, Kasım'ın ortaları gibi başka bir gör, e, görsel çıkıyor burada. Bu görselde sanki geçmişi bırakmakta ya da geçmiş düşüncelere takılı kaldığınız konuları bırakmakta zorlandığınız silik bir döngü içerisinde Diyarbakır'ın D'si ve yedi harfi çıkıyor. Ama burada sanki önünüzde bir kişi ki çok kısmetli bir kişi sanki sizi ayaklarınızdan tutmuş, direttiğiniz, gelmek istemediğiniz bir yöne doğru yöneltiyor. Burada aslında rahatladığınız bir döngü var. Sanki bir kişinin desteğiyle bir yöne doğru ilerleyeceksiniz. Burada aydınlanma, rahatlama, konuşmaların daha düzgün olduğu, hayatın biraz daha düzgün bir şekilde devam ettiği görseller var. S bir harfi çıkmış bir de şurada. M, S bir harfi, bu üç kişiyle alakalı konular olabilir arkadaşlar. Ama baktığım zaman şöyle ondan sonrasında konuşmalar, adımlar daha keyifli, daha güzel görseller de çıkmış da diyebiliriz. Esas konu biraz aileyle iş olaylarını bir araya getirememek olarak görünüyor. Hani orada ayrı uğraşma, burada ayrı uğraşma, ortada sıkışıp kalma gibi görseller de var. Şimdi baktığımız zaman burada sizsiniz. Bakın bugün için basamak basamak bir yere çıkıyorsunuz. Fakat buradaki çoğalım, çevrenizdeki insanların çoğalımı önünüze set oluşturabilir. Bu konuda dikkat edin. Şu bastığınız basamaklar güzel görünüyor olabilir ama ileriye dönük önünüze çıkacak engeller var. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bana kalsa iki tane X işareti, sözleşme imzalamayın. Özellikle yakın zamanda on beş gün içinde imzalanacak bir sözleşme ya da kağıt varsa iki kere düşünün derim. Burada çünkü sizi karışıklığa sürükleyecek bir süreç olabilir. Aile ilişkilerde burada ekleyeceğimiz aynı konuları konuşuyoruz konuşuyoruz. Bakın karşılıklı gelen iki kişi. Şimdi bir kişi insanların üstüne çıkarak sizinle konuşmaya çalışıyor. Haneden bir kişi bu. Yalnız kafasında bir huni var. Yani deli dolu birisi zannedersem. Bir söylediği bir söylediğini tutmuyor da olabilir. Siz bu kişinin karşısında bakın ikilemdesiniz. Karar verememe, bir düşünürken söylediği başka bir şeyle sanki şaşırma, farklı yöne, farklı şeyler algılama gibi görseller de çıkıyor. Burada aslında e, aranızdaki bir mesafeyi devamlı kapatmaya çalışıyorsunuz ama ayaklar çok dolanmış. Karşınızdaki kişinin kontrollü bir şekilde hayatınızda sizin istediğiniz yönde ilerlemesi biraz zor görselleri burada da var. Artı aileye çok fazla müdahale var. Bundan da biraz kurtulmak istiyorsunuz. Sanki çevrenin çok sözü dinleniyor. Bir de hanenizde bir nazar var. Ciddi bir nazar yalnız. Bir kişinin üstüne yapılmış bir şey bile olabilir. Bu hane içerisinde görünüyor ama arkadaşlar bu konuları da çok sevmem ben. Ee, böyle gördüğümü iletmeye çalışayım. Yapan kişi bir bayan, yapılan kişi de bir erkek olarak görünüyor. Haneden çok dışarıya çıkıyor. Hep kendini dışarı atan birisi. İsminde de T ya da M harfi var. E, dikkat edilmesi gereken bir mevzu. Burada muska görseli gördüğüm için bunları söylüyorum. Parantez içinde söyleyeyim. Herkesi ilgilendirmez tabii ki. Ama devamlı dışarıya atan ve ailede huzursuzluk çıkartan kişinin asıl mevzusu ya atalarından kalan bir karması var ya da üzerine yapılmış bir muska ya da uğrama gibi bir durum olabilir.
E, deli dolu olmasının sebebi de belki bu olabilir. Hep bir bilinmezlik ayaklarına dolanıyor, görsellerinde çıkıyor. Siz de bu durumu çok farkında değil gibi görünüyorsunuz. Aslında üç aya kadar da bu durumun farkına varabilirsiniz gibi bir durumda var. Hanenize gelecek iki kişi var. Yalnız huzursuzluk çıkartmaya gelen iki kişi olarak görünüyor. Böyle hop diye gelen, etrafı karıştırıp giden iki kişiye de lütfen yakın zaman için dikkat edin diyorum. Gördüklerimi ilettiğim iyi olanlar yönümüze düşsün, yolumuzu aydınlatsın, ışık tutsun arkadaşlar. Güzellikler bizi bulsun, kötüleri de evrene gönderelim. İyi dediklerimiz bize bize, kötüler evrene. Bugünkü falımız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve bakımıyla alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.